Peygamber Efendimizin muhterem babaları Hazreti Abdullah. Güzellerin güzeli. Başı için yüz deve kurban edilmiş, ismi her tarafa yayılmış. Babasıyla Mekke'ye dönüyor. Bir aralık Hazreti Abdullah babasından ayrılır ve Kabe civarında Beni Esed kabilesinin yolundan geçmeye başlar. Yol üzerinde genç bir kadın. Kadın hafifçe bir duvara yaslanmış, vecd içinde Hazreti Abdullah'a bakıyor. Hazreti Abdullah kadının tam önüne geldiğinde kadın fısıldar. Delikanlı, bir lahza dur. Bugün yüz deve kurban ettiniz. İster misin o develeri ben sana vereyim? Hazreti Abdullah, ne olacak? Kadın, benimle kal. Hayır, harama el süremem dedi ve Beni Esed güzelinin mahzun bakışları önünde kadının yanından uzaklaştı. Hazreti Abdullah, Beni Zühre kolundan soylulukta en üstün Abdümenaf oğlu Vehb'in kızı Hazreti Amine ile evlendi. Hazreti Amine, kainatın efendisine gebe kaldı. Hazreti Abdullah sokakta kurban dönüşü yoluna çıkan Beni Esed güzeline yine rastlıyor. Bu defa kadın hissiz ve donuk. Hazreti Abdullah soruyor. Ne oldu? Halin değişmiş. Kadın, o gün alnında esrarlı bir nur vardı. Kendimden geçtim. Artık o nuru sende göremiyorum dedi. Gerçekten nur yeryüzünde annelerin en büyüğü Hazreti Amine Hatun'a geçmişti ve oradan da Peygamber Efendimizin mübarek alınlarında sahibine kavuşmuştu. Güzeller güzeli Peygamber Efendimizin muhterem anneleri alınlarında kainatın düzenini ve huzurunu temsil eden bir nur taşıyordu. Annelerin annesinden annelerimize bırakılan en önemli mirastı bu nur. Onlar bu nurla mutlu bir yuva ve huzurlu bir toplum inşa edecek vakara ve dirayete eriştiler. Ve Efendimizin muhterem eşleri Hazreti Hatice. Hira Dağı'nda ilk vahyin gelişinden sonra evine dönen Peygamber Efendimiz'i, Peygamber Efendimiz'den aldığı muhabbet ve huzurla saran, sarmalayan ve üzerine örten muhterem validemiz, müminlerin annesi. Allah Resulü'nün kainata huzur ve düzen saçtığı evin huzuru ve düzeni.
Ve yine muhteşem bir huzur timsali ev. Peygamber Efendimizin muhterem kızı Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali'nin yuvaları. Cennet beyefendileri olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in yetiştiği yuva. Ve evlerimiz, mutlu ve huzurlu yuvalarımız. İslam medeniyetinin ihtişamıyla süslenen ailelerimiz. Buhara'dan Bosna'ya ve buralardan bütün dünyaya mutlu aile ve huzurlu toplum inşası için örnek olan annelerimiz, babalarımız ve huzur elçileri. Bir tarafta Gevher Nesibeler, diğer tarafta Hunat Hatunlar Anadolu'ya bu mayayı çalarken, Kıbrıs'ın fethi için hazırlanan orduda yine bir huzur nefesi ve Hala Sultan. Ömürlerini Peygamber Efendimiz'e layık olabilme ümidiyle geçiren devlet adamlarının sefere çıktıklarında, vatan topraklarında aile huzurunu payidar kılabilmek için uğraşan ve didinen hanım sultanlar. Mal hatunlar, hayme analar ve Hürrem sultanlar. Bir kurtuluş destanına adını veren görünmez kahramanlar. Her biri dili dualı, eli bereketli ve mekanı huzur dolu annelerimiz. Bazen harp için cephede yer alan, bazen sıhhiye çadırında yaralara merhem olan, bazen de gözü yaşlı ama yüreği ümitli bir şekilde "Var git oğul, ben seni bu vatana kurban olasın diye doğurdum ve büyüttüm" diyen Kınalı Hasanların anneleri. Ve günümüz toplumu. Her açıdan bu ihtişamlı geçmişe layık olabilecek istidada sahip olan toplum. Gençlerini geleceği inşa etmesi ümidiyle yetiştiren çok önemli bir mirasın varisi toplum. Çocuğuyla, genciyle, orta yaşlısıyla ve ihtiyarıyla bastığı toprakların kendisine söylediği bu manayı algılayabilen toplum. Şimdi soralım kendimize. Mutlu ve huzurlu bir yuva için, bereket ve geçim için bütün manevi değerlerimiz ve bu değerleri ayakta tutabilmek için gerçekten gayret ediyor muyuz? Bizler için en önemli örnek olan Peygamber Efendimiz'i bir aile reisi olarak, bir baba olarak örnek alabiliyor muyuz? Muhterem eşleri Hazreti Hatice validemizi bir eş olarak, bir anne olarak örnek alabiliyor muyuz?
Evlatlarımız bizlere bakarken onların gözlerinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimizin bakışlarını görebiliyor muyuz? Vatan aşkı ve muhabbetiyle yandığımızı söylerken, eşlerimizi işlerine gönderdikten sonra, vatanın bir özü olan yuvalarımızda eşlerimizi bir hanım sultan gibi bekleyebiliyor muyuz? Evet, ihtiyacımız olan bu ruha sahip miyiz? Ya da ne kadar sahibiz? Bizden beklenenlere ne kadar cevap verebiliyoruz? Her ev bizim için bir vatan parçasıdır ve vatanımızın özüdür. Mana yolculuğunu vatanımıza doğru dirayetli adımlarla başlatmanın vaktidir. Mutlu yuva ve huzurlu toplum için mana yolculuğuna çıkıyoruz.